Sevgili izleyiciler, Sağlığım İçin Her Şey'in bu bölümünde tıp teknolojisindeki önemli gelişmelerden biri olan omurilik pillerini, mesane pillerini ve epilepsi pillerini konuşacağız. Bu konuda bize İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroşirurji Anabilim Dalı öğretim üyesi, aynı zamanda NeuroSpine Klinik Beyin ve Sinir Cerrahisi uzmanı Doçent Doktor Mustafa Kılıç bilgi verecek. Eğer sizler de bu saydığımız konularla ilgili olarak, yani mesane pili, omurilik pili ya da epilepsi pili ile ilgili merak ettikleriniz varsa sorularınız için iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Bugün sizinle aslında birazcık bazı hastaların bazen ağrıdan, bazen aşırı idrar kaçırma ya da dışkı kaçırma sorunundan ya da epilepsiye bağlı nöbetlerden aslında yaşamlarının, sosyal yaşamlarının olumsuz etkilediği bir alanda umut olan pilleri konuşacağız.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu piller kime uygundur, değildir, başarı oranları nelerdir, nasıl takılır?
Hı hı.
Şimdi ilk olarak şunu sormak istiyorum. Omurilik pilleriyle başlayalım sohbetimize. Omurilik pili nedir ve özellikle hangi hastalıklarda siz omurilik pillerini bir çare olarak sunuyorsunuz?
Omurilik pilleri omurganın üzerine, yani omuriliğin üzerine yine koyduğumuz bir lead diyoruz, bir kablo yardımıyla kollarımızdan, bacaklarımızdan, gövdemizden beynimize giden ağrı duyularını omurilik düzeyinde kesmiş oluyoruz.
Hı hı.
Yani bacağımızda geçmeyen bir ağrı var diyelim, açacağız birazdan tabii. Bu ağrının duyusu beyne gidiyor ve beyinde ağrı olarak algılanarak bunu ağrı olarak hissediyoruz biz. Omurilik pilinin asıl amacı, asıl bize faydası bu ağrıyı omurilik düzeyinde sinyal gitmesini engellemiş oluyoruz. Ve beyin bunu algılamıyor. Aslında ağrı devam ediyor. Burada patoloji devam ediyor. Fakat beyin bunu algılamadığı için ağrı duymamış oluyoruz.
Sigortayı kapatıyorsunuz, değil mi?
Sigorta, evet, kapatıyoruz diyebiliriz.
Bir yerde halkın anlayacağı şey.
Evet. Aynen öyle. Sigortayı kapatıyoruz.
Evet.
Peki neden böyle bir şey yapalım?
Hı hı.
Şöyle. Şimdi buradaki beyin cerrahları için özellikle en büyük endikasyon, en büyük uyguladığımız alan omurilik patolojilerinde. Mesela diyelim ki bir hasta boyun fıtığından ya da boynundaki bir patolojiden dolayı 3 defa 5 defa ameliyat olmuş ve başka bir artık yapacak bir ameliyat yok.
Hı hı.
Veya belinde bel fıtığından ameliyat olmuş defalarca, vidalar takılmış, sökülmüş ve ameliyat yapacak herhangi bir ameliyat kalmamış.
Bu hasta grubunda pil tedavisi uygulayarak hastanın ağrısını kesebiliriz. Az önce dediğim gibi yani sinyal niye durduralım orada? Çünkü yapacak başka bir şey yok. Yani artık omuriliğine yapılacak bir ameliyat yok. Başka bir çözüm yok. Bu hasta grubunda ya bu 5-10 defa olması şart değil. Bazen 2 defa, bazen bir defa bile olsa ameliyat yapıyorsunuz. Hastada bir nöropatik ağrı gelişiyor. Ve dediğim gibi tekrar bir cerrahi uygulamayacaksınız oraya. Bu hasta grubuna omurilik pili takmak hastanın ağrılarına çözüm olabilir.
Başka bir grup var mı?
Tabii ki asıl ana grubumuz bu diyebilirim. Onun haricinde yine son yıllarda kanser hastalarına çok uygulamaya başladık. Bunlar ciddi narkotik ilaçlar kullanıyor bu hasta grubu. Geçmeyen şiddetli ağrılar oluyor. Gövdelerinde dediğim gibi özellikle veya kollarında, bacaklarında da olabilir. Yani kanserin türüne göre değişir tabii bu. Bu hasta grubunda bantlar yapıştırılıyor. Dediğim gibi morfinler, narkotikler kullanılıyor. Buna rağmen geçmeyen ağrılar olabilir. Bu hasta grubuna yine basit bir teknikle omurilik pili uygulanarak en azından hastanın konforlu yaşamasını sağlayabiliriz. Ağrılarını dindirebiliriz. Onun haricinde kompleks rejyonel ağrı sendromları var. Hastanın değişik yerlerinde birçok yerde ağrılı seyreden hastalık grubu. Bunlarda da yine uygulanıyor. Damar hastalıklarında yine Buerger hastalığı en çok uygulanan. Vasküler patolojiler, yani yine bacaklarda çözümsüz damarsal hastalıklarda da omurilik pili uygulanabilir. Yani bunun haricinde bunu çok söylerken dikkatli konuşmak istiyorum. Çünkü suistimale açık bir konu.
Hı hı.
Omurilik felçli hastalar.
Hı hı.
Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Bu hasta grubunda da omurilik pili uygulanabilir fakat şöyle, bu hastalar için asıl amacımızın ağrı olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani hasta bir şekilde yatalak ya da yatağa bağımlı.
Hı hı.
Buna bağlı olarak kontraktürler gelişebiliyor, eklem katılıkları, eklem donmaları. Bunlara bağlı gelişen ağrılar olması gerekiyor asıl amacımız. Hastayı ayağa kaldırmak şeklinde bir ilk amacımızın olmaması gerekiyor. Buna bağlı olarak eğer öyle bir niyetimiz varsa da hastanın en azından hareketinin olması gerekiyor. Belli bir miktarda hareket kabiliyetinin yerinde olması gerekiyor. Benim birkaç hastam oldu. Ağrıyla beraber mesane kontrolü, oturma dengesi
Hı hı.
Hatta Walker'la ayağa kalkabildi. Fakat bu hasta tamamen sıfır değildi. Yani bu hastada minimal hareketler vardı. Tamamen fonksiyonu kaybetmiş, yani total plejik dediğimiz hasta grubunda kesinlikle amacımızın hastayı ayağa kaldırmak olmamalı. Burada da hastayı iyi bilgilendirmek gerekiyor ve doğru hasta seçimi yapmak gerekiyor.
Peki omurilik pilini nasıl yerleştiriyorsunuz? Hastanede ameliyathane şartlarında mı yerleştiriliyor? Hastanede yatılması gerekiyor mu? Anestezi nasıl?
Omurilik pilini de yine iki şekilde yapabiliriz. Tabii ki hastanede yapmamız gerekiyor. Sterilizasyona çok dikkat etmemiz gerekiyor. Steril tamamen bu implantların tamamında sterilizasyon çok önemli. Yapıldığı ortam çok önemli. Enfeksiyon kapması durumunda ciddi sorunlarla karşılaşabiliriz. Sistemi söküp atmamız gerekebilir. Hastanede steril ortamda, ameliyathane ortamında yapılıyor. Bir tanesi kapalı yöntem dediğimiz perkütan hasta uyanık şekilde yapılıyor. Uyanık şekilde implant ediyoruz. Yine beyin pilinde olduğu gibi hastayla konuşarak.
Evet.
Burada yine bir iğne yardımıyla omuriliğin üzerine o lead'imizi, kablomuzu yerleştiriyoruz. Omuriliğin üzerine. Hastayla konuşarak yine ve hastanın ağrısına göre yerini net olarak bilmiş oluyoruz ve net olarak yerleştirmiş oluyoruz. Diğeri de cerrahi yöntemler. Cerrahi yöntemlerde de hasta uyuyor. Hastanın yine ağrısına, yerine göre seviye belirliyoruz. Öncesinde planlama yapıyoruz. Hasta uyuyor, hiçbir şey duymuyor bunda. Küçük bir insizyon açarak yine pilimizi, lead'imizi, kablomuzu omuriliğin üzerine yerleştirmiş oluyoruz. Burada da pilimizi de yine kalça kemiğinin üzerine yan tarafa, yan boşluğumuza yerleştirmiş oluyoruz. Piller çok büyük değil zaten. Yeni teknolojide piller giderek küçülüyor, ömürleri uzuyor. Çok rahatsız edici, dışarıdan çok fark edici şekilde olmuyor genellikle. Pille ilgili de isterseniz şarjlı ve şarjsız piller var. Bu beyin pili için de geçerli.
Evet, rica edeyim tabii.
Şarjlı piller haftada 2 saat genellikle şarj etmeniz gerekiyor. Ama ömürleri uzun oluyor, 15-20 yıl.
Evet.
Şarjsız piller takıyorsunuz, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yaklaşık 5 yıl gidiyor. 5 yıl sonra yine aynı yer açılarak pil değiştirilmiş oluyor. Bu tamamen hastanın tercihine ve yaşam koşuluna göre ne takacağımızı ona göre karar veriyoruz.
Mesane pilleri de var şimdi.
Evet.
Mesane pili hangi hasta grubunda ne amaçla takılıyor?
Mesane pilleri de yine Omurilik piline benzer bir şekilde bu sefer kalçanın alt tarafında, yani makatın üst tarafında pudental sinir diyoruz. Yani o siniri uyararak hastanın mesane kontrolünü ya da idrar yapamıyorsa idrar yapabilmesini, bazı hastalarımız tak denilen bir şey var. Günlük sondalanmaları gerekiyor. Bir şekilde o mesaneyi çalıştıran sinire ulaşıp uyarı vermeye çalışıyoruz ve uyarı vererek mesanenin normal fonksiyonda çalışmasını sağlamış oluyoruz. Buradaki kriterde mesanenin, yani idrar kesesinin sağlam olması gerekiyor. Yani o fonksiyonu yapacak organlarımızın normal olması gerekiyor. Patolojinin daha üst taraflardan ya da farklı nedenlerden olması gerekiyor.
Aynı şey dışkı kaçırma sorunu yaşayan hastalar için de herhalde geçerli.
Aynı şekilde dışkı kaçıran hastalarımız için de aynı şekilde o siniri uyararak
Hı hı.
bir şekilde mesanenin, işte diğer bağırsak sistemimizin normal çalışmasına yardımcı olmaya çalışıyoruz mesane pilinde de.
Hı hı. Peki diğer pile gelelim, epilepsi piline. Epilepsi pili hangi işe yarıyor ve en uygun tabii ki hasta grubunun burada seçilmesi çok önemli.
Hı hı.
Her epilepsi hastasına epilepsi pili takılamıyor herhalde.
Takılamıyor tabii ki.
Uygun hasta deyince kimleri anlamalıyız burada?
Epilepsi pilinde de burada biraz daha tabii ki çocuk ya da ergen hastalar biraz daha ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Epilepside iki tür cerrahi var. Bir rezektif cerrahi dediğimiz epilepsinin odağı bulunuyor. Açıp orayı ameliyat ediyoruz.
Hı hı.
O odağı çıkartarak tedavi etmeye çalışıyoruz. İkincisi de epilepsi pili. Orada da beyinden çıkan 10. siniri göğüs hizasında bulup yine o sinire bir tabiri caizse kablo sarıyoruz diyelim. O kabloyu sararak nöbetlerini durdurmaya çalışıyoruz. Burada da belli bir ilacın üzerinde ilaç kullanan, artık yine medikal tedaviyle fayda sağlayamadığımız hasta grubunda epilepsi pilini uygulayabiliyoruz.
Şimdi yavaş yavaş da sohbetimizin sonuna geldik.
Evet.
Çok üç farklı şeyi konuştuk. Omurilik pilleri, mesane pilleri ve epilepsi pilleri.
Evet.
Yurt dışından da Türkiye'ye pek çok hasta geliyor beyin ameliyatı olmak için.
Evet. Evet.
Bu tedaviler için Türkiye'ye gelmek isteyen kişiler kaç günlerini ayırmalılar ve nelere dikkat etmeliler?
Yani bu üç tedavi içinde ortalama yine 3 hafta civarında bir vakit ayırmalarında fayda var. Çünkü ön hazırlık, bütün bu saydığımız tedaviler için ön hazırlığımız olacak.
Evet.
Hastaya endikasyon koyabilmek için. Çünkü bu işlemden fayda görecek mi görmeyecek mi diye bütün bu tedavilerin hepsinde bir ön testlerden geçiriyoruz. Yani ön bir genelde konsey halinde karar veriyoruz zaten bu tedavilere. Birkaç hekim görmüş oluyor.
Ön hazırlık, ameliyat süreci ve sonrasında da bu pillerin ayarlanması ve optimal düzeye gelmesi için de bir zamana ihtiyacımız var. Ve yine ameliyat yerlerinin kontrolü. Ortalama yine 3 hafta vakit ayırmalarında fayda var.
Aslında gelmişken Türkiye yurt dışından biraz da belki de tatil yapma imkanları da olabiliyor.
Tabii. Aynen öyle. Evet, aynen.
Ya da burada akrabaları olanlar için de onlarla görüşme olanağı da yaratılmış oluyor.
Tabii. Tabii. Evet.
Doçent Doktor Mustafa Kılıç, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, omurilik, mesane ve epilepsi pilleri konusunda merak ettikleriniz varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.